Eş dost.
Makyajım bile yok.
Peki ne, nasıl başladın bu işe? Ne, ne seni tetikledi Kitchy Lunch işi?
Bunları kes çocuk.
<laughs>
Vakti kerahat geldiğinde, değil mi? Hayatımda ilk defa içli köfteyi Barcelona'da yaptım. Hayatımda ilk defa çiğ köfteyi Barcelona'da yaptım. Her şeyler biji biji biji.
Aklına ne gelirse Deküp'ten al sunar. Senin mutfağın ismi neydi?
Kitchy Lunch.
Kitchy Lunch şeyde Instagram'da var.
Kitchy Lunch. Evet. Var. Var.
Takipçi de var.
sekiz yüze yakın, yedi yüz elli yedi yüz altmış civarında. Bunların hepsi aktif takipçi. Yani öyle satın alınmış falan değil. Kendi kendine işte oluşmuş yabancı Türk bir sürü şey var.
Genelde Barcelona'da mı?
E, e, yani yüzde doksan beşi Barcelona'da.
Güzel. Biz bak program yapıyoruz şu anda. Hem güneşi batırıyoruz, nasıl batırıyorsun demiştin. Hem de program yapıyoruz. Deminden beri yapıyoruz hem de. Peki ne, nasıl başladın bu işe? Ne, ne seni tetikledi Kitchy Lunch işi?
Vallahi başlangıçta hedef yemek yapmak değildi. Hedef böyle el işi yapıp sağda solda satmaktı. Sonra oturduğum evin koskoca yüz elli metrekare falan yukarısında teras vardı. Sosyalleşmek adına insanlara öyle yemekler yaptım. beş kişi, on kişi, yirmi kişi neyse. Öyle biraz adım bir şeyler oldu. Sonra pandemi başladı. Bir WhatsApp grubumuz var. Şimdi üç bin kişiye yakınız. Ee, büyük bir topluluk. Orada millet tabii ki evde oturdukça yemek konuşmaya başladı. Evde oturdukça yemek konuşmaya başladı. Mantıdı, şuydu, buydu bilmem ne. Ha dedim ben sittin senedir mantı yapmıyorum. Mantı yaptım bir şeydi eskiden aileme ama. Ben oturayım biraz mantı yapayım dedim. Bir iki Türk restoranına işte isteyene bilmem neye mantı yapmaya başladım. O ve o çok tutuldu. Ondan sonra fotoğraf çekmeye başladık yaptığım yemekleri. Bayağı güzel fotoğraflar oldu. Hadi biz bunu bir Instagram sayfası yapalım dedik. O Instagram sayfası oluştu. Üstüne ben menü de yapmaya başlayayım dedim. Günlük menüler yapmaya başladım haftanın üç günü. Ondan sonra kilolukları yapmaya başladım. İşte mantıydı, sarmaydı, içli köfteydi, çiğ köfteydi. Hayatımda ilk defa dolmayı Barcelona'da saydım, sardım. <laughs> Hayatımda ilk defa içli köfteyi Barcelona'da yaptım. Hayatımda ilk defa çiğ köfteyi Barcelona'da yaptım. Çiğ köfte yemişliğim bile yok <laughs> neredeyse yani. Öyle diyebilirim. O tutulmaya başladı. Ee, benim haricimde bir kişi daha vardı yapan. Benden sonra bir, iki, üç kişi daha oldu. Ee, ama en çok ismi duyulan ve bilinen ben oldum. Ee, eventler yapmaya başladım. Bir Amerikan okulu var, çocukları e, orada okuyan bir sürü Türk var. Onların senede bir gün International Day oluyor. Orada mesela mantı pişirip e, onlara sattım. Yani organize edene sattım ama orada pişirip insanlara da sundum. Onun haricinde başka bir takım eventler de yaptım. Bazı açılışlara e, yemekler yaptım filan.
Böyle böyle ismim duyuldu. Şimdi, e, Türk marketlere mantı yapıyorum. E, kiloluk mantılarım var. İşte dolmaydı, çiğ köfteydi filan. Onlar, onlar da bayağı devam ediyor. Haftada bir güne indirdim menüyü. Ve, e, yani zaten bir kişiyim. Her şeyini yapan benim. E, dolayısıyla a-, anca zaten beni dolduruyor. Çok çok büyük paralar konuşmuyoruz ama bu yaşımda işe yarıyorum. E, orada da hayatımı idame ettiriyorum. Canım istediği zaman da işte böyle midilli midilli filan filan şuraya gideyim buraya gideyim diyebiliyorum.
Valilik görevini ifa ediyorsun.
Şükürler olsun. Çok fazla şey yapmadan, hani parayı kasmadan öyle iş, işimi devam ettiriyorum. İyi bir iş. Güzel, ben seviyorum. Ama çok yorucu bir iş. Öyle kolay bir iş değil. Çünkü her şeyini kendin yapıyorsun. Alışverişini, yapmasını, dağıtımını. Dağıtım en büyük problem. Ee, ama şimdilik yapıyorum. Rabbisi bilir yorulana kadar.
Peki e, kaç kişilik bir potansiyelden seni sekiz yüz kadarı takip ediyor?
Yaklaşık iki bin civarı diyelim. iki bin civarı.
Evet, arttırmaya çalışıyoruz bu şey pot.
E, bu, ya o bunun için şeyi, e, ismi nedir? Instagram sayfasını şu anda kullandığımdan çok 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 daha fazla aktif kullanmam gerekiyor. Bu, onun nedenini biliyorum. E, en azından kendim ölçüyorum. Şöyle ki bu on dokuz Mart'tan sonraki dönemde o sayfadan ciyakladım ben. on beş kişi falan eklendi mesela yani hani çünkü her gün, e, bir tane, iki tane, üç tane aslında sayfamla hiç de alakası olmayan bir şeyler paylaştım. O sayfamla alakası olan bir şeyleri işte nedir hikaye yaratıp vesaire yapıp paylaşsam biliyorum ki bu bin üç yüz bin beş yüze kadar çıkarı var o işin. De çıkınca ne olacak? <laughs> Yani ellerimi kaldıracağım için <laughs> hop gelmeyin üstüme ba diyeceğim için e, şimdilik bö-, bö-, böyle duruyor ama, e, Instagram m, benim şahsi olarak kullanmaya çok hoşlandığım bir şey değil. Mecra değil ama ticari olarak kesinlikle işe yaradığına inanıyorum. E, başka, e, konularda yani hani yemek de işin içerisinde olup Instagram'ı bu manada kullanmak istiyorum. Ee, biraz daha öğrenmem lazım bu işleri. Çünkü ona buna şey yaparak ya benim şu sayfamdaki bilmem neyi yapsana, fotoğrafı çeksene, içerik üretsene, onu da paylaşsana filandan olmuyor.
Bu saatten sonra Instagram filanı olacağız herhal. Ama kafamın içerisinde var. Yarın bir gün belli olmaz.
Peki niye Kitchy? Kitchy Lunch?
E, hiç hiçbir özel sebebi yok. Ee, o dönemde bir logo ararken hoşuma giden logonun ismi Kitchy Lunch'tı. Öyle diyeyim size. <laughs> Yani, yani şeklin ismi o oldu. Hiçbir şey yok. Ama güzel de fit etti yani. Seviyorum ben şeyi. Ee, yani logosu, logo, hatta ilk logosu değil şu anda kullandığımız logo, yenilenmiş hali. Ee, ikisini de seviyorum. Hem ismini seviyorum, hem logoyu seviyorum. Ee, bir, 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 bir özel bir sebebi yok. Muhtemelen bir başkasının ismi dedirdi yani. Oradan buradan çaldık çünkü yani. Hani Amerika bir daha keşfedilmiyor bu tür işlerde. Birilerine para verdiğinde de onlar da keşfetmiyor çünkü yani.
Ee, nasıl götürüyorsun? Kaplar mı? Plastik kap mı kullanıyorsun?
E, evet, mesela bu, bunun için bayağı ciddi bir araştırma yaptım. Ee, orada e, hem toptan olarak satan e, hem de işte tek tek satan neredeyse bütün kapları hem denedim hem e, araştırdım iyicene. E, şu anda e, bizim buradaki metro orada makro diye geçiyor. Anasının dininde bir yer ama en efektif ve rahat kullanabileceğim kaplar o kaplar. E, gidiyorum onları alıyorum, şey yapıyorum e, mesela böyle iki ayda bir filan da onun alışverişine gidiyorum. E, o, o kaplarla yapıyorum. Yani çok çeşit kap var zaten, yani çok fazla alternatif var. Yani fiyat performans benim için en doğru olanı seçmeye çalıştım. Başka alternatifler de vardır elbette ama şu anda memnunum ondan.
Peki o pardon lafını kestim.
Kapla Hı.
Kaplar kullan at kaplar mı yoksa geri, eee, alıyor musun?
E, şöyle e, kullanat kaplar e, ama e, menü yaptığım müşterilerim artık devamlı müşterilerim. E, onlar yavaş yavaş kendilerine plastik kaplar aldılar.
Hımm, onlarla.
E, ve e, onların özel kapları var. İşte hatta üçer dörder set aldılar. E, işte bende duruyor onlar. Bittikçe yeniliyoruz. İşte ye, yemeği verdikçe boş olan kapları alıyorum bilmem ne veya bazı gelip alıyor.
Eskisini alıyorsun.
E, o, o şekle dönüştük me- menüde. Çünkü o çok fazla gereksiz bir tüketim ama kilolukta şey yapıyorum.
Tabii.
Mantıda e, kilitli torbaların içerisinde yarımşar kiloluk olarak şey yapıyorum, e, veriyorum.
Hıı. Sat anladım.
Bu insanlar evde hiç mi yemek pişirmiyor?
Pişiriyorlar elbette. Ee, yani pişirmeme imkanları yok ama e, özlüyorlar. Bir de yani oradaki her şey Türkiye'de malzeme diyeyim, her şey değil de malzeme Türkiye ile birebir aynı değil. Benim kadar çok yemek yapmak gerekiyor oradaki malzemeyi Türkiye'deki lezzetlere yaklaştırabilmek adına. E, o, o bir de ma- mantıklı değil. İşte bir kilo patlıcan, bir kilo bilmem ne ya da işte neyse üç patlıcan bilmem ne alacak da oturup da o yemeği yapacak da filan. E zaten yapıyorum ben. Tercih eden bu manada tercih ediyor. Ama evinde çoluğu çocuğu işte nasıl anne modunda olanlar ağırlıklı yemek yapıyorlar. Bunlar çalışan, evde yemek yapmak istemeyen veyahut da haftanın üç günü yemek yapmak istemeyenler. Ama böyle aile olanlar, çoluğu çocuğu olanlar özellikle on üç, on dört, sekiz, on üç arasında erkek ağırlıklı çocuğu olanlar da mesela mantı için ölebilirler. O, onlar mesela mantı müşterim oluyorlar. Öb- öbürleri de menü müşterim oluyorlar. Benden alamazlarsa market, Türk marketlerden mantı alıyorlar filan. Öyle.
Peki sen malzemelerini nereden alıyorsun?
E, etrafımdaki esas itibariyle büyük marketlerden Lidl, Mercadona var Barcelona'da ve Aldi diye bir marka var. Büyük market var. Onun haricinde e, Mercado diye kapalı şeyler var. Nasıl diyeyim? Her şeyin olduğu işte etçisinden balıkçısına, sebzecisinden bilmem ne kapalı pazar.
Kapalı pazar gibi.
Etrafımda da işte bir sürü mark şey var. Minik fruteria denilen e, sebzeci meyveci var. Bir tur atıyorum önce. Hatta cuma günleri menüyü paylaşıyorum. Cumartesi günü alışveriş yapıyorum. Cuma günü böyle bir nerede ne ucuz bakıyorum. İşte patlıcanı bilmem nereden, maydanozu bilmem nereden, kabağı bilmem nereden alıyorum ve o şekilde bir alışveriş yapıyorum.
Yani cumartesi günü gelen siparişe göre alıyorsun.
Evet, genel cuma akşamına kadar, yani cuma sabahı ben dokuzda onda, hatta perşembeden nerede bu menü falan diyenler de oluyor. E, o menüyü paylaşıyorum. Cuma akşamına kadar onlar bana şey yapıyorlar. Sonra ben işte kaç kişi ne şeyde değil. Mesela altı çeşit veriyorum ama herkes aynı çeşidi ya da o altıyı birer birer yapmıyor. Bazen bir tanesinden üç tane istiyor, bir tanesinden iki tane istiyor. Bir şekilde altıya tamamlıyor. Dolayısıyla işte kadın budu köfte ve püreden on iki tane olup mücverden sekiz tane olabiliyor. Ona göre kaç kilo ne alacağımı tespit ediyorum. Onun bir çalışması oluyor cuma akşamı. Cumartesi günü de bir, iki, bazen üç turda alışveriş yapıyorum. Pazar günü ve pazartesi günü de Öğlene kadar da üretimi yapıyorum.
Yemekle geçiyor. Hımm.
Zeytinyağlılar mesela bir gece evvelden yapıyorum genellikle ki çünkü bir gün durduğu zaman daha da güzel oluyor diye. E, kızartmaları, işte pilavı milavı pazartesi günü yapıyorum ve böyle on, on iki birden itibaren de dağıtıma geçiyorum. O da akşamüstü beş altıya kadar sürüyor. Çünkü Barcelona'nın çok çeşitli yerlerinde olabiliyor. İşte elimde filanlarla, otobüslerle o dağıtımı yapıyorum. Kolay bir şeyden bahsetmiyorum. Sıcakta hele hiç kolay olmuyor. Ondan sonra da pazartesi <laughs> akşamı şöyle.
Peki evdeki buzdolabı ne büyüklükte de bunları oraya koyuyorsun?
Hiç çok büyüklükte değil ama bir organizasyonum var. Sadece o değil, ben e, event olduğu zaman bazen kırk kişilik falan bir şeyler de yapabiliyorum. Olabiliyor yani sayı o zamana şeye kadar çıkıyor. Daha az çeşitte daha fazla e, insan için olabiliyor. Ya da yirmi yirmi beş kişiye on çeşit bir şey yapıyorum. Birkaç gün evvelden başlıyorum. Mesela sabah kahvaltısı için pancake yapıyorum. Veyahut da gece içmeler için çorba yapıyorum. Ya da e, sabah yine sabah kahvaltısı için menemen sosu yapıyorum. Bunları yapıp buzluğa atıyorum. Onlar buzluktan bir gün evvel çıkarıyorlar ya da poğaça yapıyorum. Yine hazırlayıp buzluğa atıyorum. Onlar buzluktan çıkarıyorlar, pişiriyorlar. Böyle iki gün, üç gün bir ev tutuyorlar. yirmi yirmi beş kişi gidiyorlar ve onların iki üç günlük yemeklerini hazırlıyorum. Bir şekilde organize oluyor. Yani artık öğrendim daha doğrusu <laughs> nasıl yapılacağını.
Tatlı da yapıyor musun?
Yapıyorum. Yani çok tatlıcı biri değilim ben ama güzel sütlaç yapıyorum. Revani, şekerpare, irmik helvası, bu dördü banko. Yani güzel yapıyorum artık onları. Hani şey uzman kişisi değildim dün <laughs> ama yapa yapa bir şekilde öğreniyorsun.
Peki ona da sipariş açıyor musun? O menünün bir parçası mı oluyor?
Oluyor. Ee, yani hani ne bileyim altıncı şeyi ama yanı cacık mesela ya da ya da başka bir şeyler. Niyeyse çok tatlı sevmiyorlar. Kendi şeyim için <laughs> aslında kimi zaman bir kişi bile istese o revani yapılıyor, şeker komasına giriyorum ama önemli değil. <laughs>
Peki aşure yapıyor musun?
Yapıyorum. Aşureyi ama parayla satmıyorum. Zaman, bazen zamanında bazen zamanında değil. Bizim bir Boğaz Dayanışması grubumuz var. Bu iki bin kişilik WhatsApp gruplarının bir de ayrımları var. Bir tanesi de Boğaz Dayanışması. Orada ilan ediyorum. Şu gün aşure yapılacaktır. Gelip benden alacaksınız diye. Geçen sene doksan yüz porsiyon falan aşure yaptım. Kimi işte incir getiriyor, kimi e, kayısı buluyor getiriyor, kimi bir cüzdan hediye ediyor, kimi çiçek getiriyor filan öyle. E, yani hakikaten usulüyle yani o parayla satılmaz benim şeyimde. İtikatım demeyeyim, o kadar çok itikatım yok da hissimde satılmaz diye düşünüyorum ve Eee, yapıyorum onu da orada. Bu sene Ayvalık'ta yaptım.
Lokma döküyor musun?
O beceremiyorum.
Hımm.
Yani mayalı işleri denedim. İlk yapıldığında, ilk kızarttığında, üstüne şerbetini döktüğünde iyi. Ama o mayalı işleri daha henüz beceremiyorum. O çünkü ekstra sabır ve birebir ona özen göstermen lazım. Yani benim işte bir hafta on gün mayalı bir şeyleri denemem lazım.
Evet.
Ondan sonra daha o sayfada değilim. Ben biraz daha hızlı pratik işler.
Ekmek? Ekmek de yapmıyorsunuz.
Ekmek, mısır ekmeği yapıyorum ve çok güzel oluyor.
Yapıyorsun. Hı.
O da öbürü de mayalı olduğu için e, olmuyor yani.
Tabii, doğru. Doğru.
Henüz değil, not yet. Biraz boş kalırsam olabilir yani o da.
Mısır ekmeğinin menüsü ne oluyor? İçinde başka neler oluyor?
E, mısır ekmeğini ekstradan yapıyorum. Yani şey değil hani e, bilmem ne menüsünün arasında mısır ekmeğinde çorbanın yanına mısır ekmeği veriyorum mesela. Öyle bir şey oluyor. Güzel oluyor mısır.
Çorbalar ne çeşit?
Valla mercimek ve ezogelini çok seviyorlar. Her şeyin çorbasını yapabilirim yani hiçbir şey değil. E, problem değil. Brokoli çorbası, sarımsak çorbası, e, karnabahar çorbası, her türlü çorba yapıyorum. Kışın isteyebiliyorlar bunu. Ama mesela ezogelin ve mercimek banko yani. Yoğurt çorbası yapıyorum mesela. O da çok güzel oluyor.
Sadece Türk yemekleri mi yoksa başka mutfaklarda yapıyor musun?
Aslına bakarsanız yani bana annemden sıra gelmedi Türk yemeği yapmak için. Çünkü annem çok güzel yemek yapar. Babaannem, yani bir sülalemiz güzel yemek yapar. Bayram yemeklerinin bazen işte Çerkez tavuğunu falan ben üstleniyordum. Böyle bir iki köşesinden. Dediğim gibi hiç dolma sarmamıştım. Annem yapıyordu bu işleri. Orada Türk yemekleri istedikleri için Türk yemekleri yapıyorum. Ama benim esas şeyim, meraklı olduğum, yapmayı sevdiğim İtalyan. Risotto severim. Moules marinière yapmayı severim. İşte makarnanın her cinsini, yani sossal olarak her cinsini yapmayı severim. Deniz ürünlü makarna yapmayı severim. Çikolatalı sufle yapmayı severim ama e, çocuklarım Türk yemeği istedikleri için orada daha fazla uzmanlaştım. Öyle diyeyim.
Peki Türkiye'de bir pirinç problemi var. Orada pilavlık pirinç bulabiliyor musun?
Buluyorum. Orada ro- rondado ve largo diye iki çeşit pirinç var. Çok su kaldırıyor. Rondado diye denilen e, pirinç paella'da da kullanılıyor. E, yüz on iki bin defa yaptıktan sonra artık onun ilmini aldım. Misler gibi şey oluyor, pilav oluyor. Lezzetine bakacaksın arkadaş. Tane, tane, tane dağılıyor mu ona bakacaksın. Billahi dağılıyor, vallahi dağılıyor yani. Yani mesela e, gruplar böyle kırk elli kişilik, yirmi kişilik gruplara birkaç günlük yemek yaptığımda veganlar oluyor. Çölyak olanlar oluyor. E, yani o, onlar için mesela iki kişi ise iki kişilik ayrı bir şey yapıyorum. E, işte vegan için ayrı yemek yapıyorum. Vejetaryen için ayrı yemek yapıyorum. Üç kişi, beş kişi, yedi kişi onlar için ayrı yemek yapıyorum.
Peki bu veganların kullandığı o neydi şeyin ismi?
Tofu.
Tofu.
Ha, tofu.
Öğrendim. Hiç böyle şeydim böyle. Uzak dursun ben, bu benden uzak dursun. Bu ne? Bu benden uzak dursun. Bir vejetaryen ailem var müşterim. O, o çok da bana da şey yani olumlu olumsuz her şeyi söylüyor ve beni de yönlendiriyor. Niye dedi tofu kullanmıyorsun? Ya ne tofusu be dedim şimdi <laughs> bu saatten sonra tofuyla mı uğraşacağım? Sonra ben bunu bir deneyim dedim. Bio bir bio üstelik. Bir tofu buldum. Çok da uygun fiyatı. Onu aldım, baktım patlıcanla bildiğimiz patlıcan yemeği yapar gibi onun soğanla kavurdum o tofuyu. Üstüne baharatını koydum. Domates sosu, salçası, patlıcanı falan. Anam ben de yer oldum yani. <laughs> O kişiliksiz, tatsız, sünger, garip tofu bir bakmışım şahane oldu yani. <laughs> Havaya girdim. <laughs>
Peki diğer yemeklerle, yani Türk lezzetini katarken baharatı ne kadar kullanıyorsun veya Türk baharatı mı kullanıyorsun?
Her baharat var orada. Yani olmayan nedir?
Hı hı.
Yeni bahar. O da ben doğru düzgün adını bulup e, tam şey yapamadığımdan. Kuş üzümü yok. E, onları götürüyorum Türkiye'den.
Tabii.
E, kuru nane yok. Yani menta diye bir şey var ama bizim kuru naneyle alakası olmayan bir şey.
Bu Değil, tabii.
Kekik var. Gayet güzel kekik var. E, şeyin toz kırmızı biberin envası var. Acı biberin envası var. Ee, bir isot götürüyorum Türkiye'den.
Hı hı.
O şey, şeylerde var, Türk marketlerde de var aslında. Bir de kuş üzümü götürüyorum. Ee, geri kalan işte yeni baharı götürüyorum. Geri kalan bütün şeyleri buluyorum orada.
Ne var?
Kimyon ve şeyi kişnişi çok kullanıyorum. Yani her yaptığım yemeğe köfte de dahil olmak üzere kimyonu ve kişnişi bol bol kullanıyorum.
Taze kişniş mi kullanıyorsun?
Yok, toz kişniş kullanıyorum.
Toz kişniş.
Toz kişniş.
Evet.
Türkiye'de de toz kişniş kullanır mıydın?
E, köfteye toz kişniş kullanırdım. Hatta ben iki sene Cunda'da bir şey restoran işlettim. Orada böyle e, ne bileyim işte günde beş kilo falan köfte yaptığımız olurdu. Mangala alırlardı. Hiç şey kimyon kullanmazdım. Sadece kişniş kullanırdım ona. Şimdi karışık kullanıyorum. İkisini, ikisini birden kullanıyorum. Geliştirdim mesela. Tekirdağ köftesi yapmaya başladım. Yani böyle vura vura. <laughs> Bam bam vura vura. Tekirdağ hakikaten bayağı böyle lastik gibi falan bayağı güzel şey oluyor yani.
Oluyor yani, değil mi?
Tekirdağ köftesi güzel oluyor yani. Hani sonra patlıcanla nohutu yan yana kullanır mısınız? Yok, kullanılmaz. Ya da mercimeği. Hepsini birden aynı anda bir şeye koyup böyle devamlı aynı yemekler yapılmaz yani. otuz beş çeşit yemeği de sürekli tekrar tekrar yapacak halin yok. Bu işte yemek bilmem nelerinin şeylerini geze geze onları atıyorum kenara.
Hımm.
İşte arada bir iki tane de değişik bir şey koyuyorum.
Oradan topluyorsun, tabii.
İçkilerinizi için ya, evet.
Evet, hadi gidelim.
Tabii, artık vakit gel
Yani size içkiye mal oldum.
Hadi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Rica ederim, rica ederim.
Ama e, inanılmaz keyifli oldu.
Ağzına sağlık.
Bence sen Instagram sayfanı YouTube'a da çevirerek bu videoları yapmalısın.
İstiyorum ama öyle. Evet ama çok o kadar basit işler değil.
Neyse, bir dahaki sene bunları becerecek hale geleceksin inşallah.
Evet, inşallah olabilir, olabilir.
<laughs>
Mümkün. <laughs> Eğer bu şeyde gidersem, ismi nedir, ne, neyim şu anda, maniklikte gidersem <laughs> bir sene kadar gelir. Bazen düşüyor çünkü mod. Aman ben ne uğraşacağım diyorum ama şu anda tam o moddayım. Devam.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Sağ olasın. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.